Merhaba sevgili arkadaşlar, nasılsınız bakalım, inşallah keyfiniz, sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir hepinizin. Şurada 30 Aralık saat 17.16'da çekiyorum bu videoyu. Ay saçım da şöyle şey olmuş, şöyle bir düzelteyim, düşmüş. En çok gelen sorulardan bir tanesi 2026 senesinde ne zaman işte diyete başlayalım, işte ne zaman aşk için uygun tarihler var, ne zaman evlilik için güzel tarihler var şeklinde bir sürü mesaj aldım. Çünkü her sene yapıyordum. Fakat son günlerim inanılmaz böyle koşturmalı ve performans dolu geçtiği için biraz gecikti. Ama gecikmesi demek olmayacağı anlamına gelmiyor tabii ki. Geliyor. Önce 2026 senesinde aşkla ilgili güzel tarihleri öğreneceksiniz bu videoda. Sonra evlilik tarihlerini çekeceğim. Sonra diyet tarihlerini çekeceğim. Bilginiz olsun. Tabii ki sizleri bugünlerden mahrum bırakmayacağım sevgili arkadaşlar. Şimdi önemli olay doğru insanla tanışmak tabii ki, biliyorsunuz ki. O böyle aşkın böyle acayip böyle güzel bir kıvılcımı vardır ya hani böyle, ya da var olan bir ilişkinizi daha bir üst seviyeye çıkartmak da isteyebilirsiniz. Ama unutmayın ki zamanlama her şeydir her zaman. Özellikle de aşkta zamanlama her şeydir. Peki eğer ki gökyüzü size bu zamanları önceden fısıldasaydı deyip ben <laughs> ajanda tanıtım yaparmışım şimdi size. Astroloji ajansı yapmayacağım tabii ki öyle bir şey. 2026 senesinde Venüs'ün yapacağı muazzam açılarla özellikle kalbi boş olanlar için, ilişkisi olanlar için de böyle çok güzel zamanlar var. Aşkta neye bakmamız gerekiyor? Tabii ki Venüs'e bakmamız gerekiyor. Çünkü Venüs mutlulukla, keyifle, aşkla çok ilişkilidir. Ve Venüs'ün özellikle diğer gezegenlerle kurmuş olduğu temaslar bizim böyle aşk kalitemizi öyle ya da böyle etkiliyor sevgili arkadaşlar. Özellikle yıla acayip böyle ilginç bir tabloyla başlıyoruz. 2026 senesine Venüs ve Mars el ele tutuşurken Oğlak Burcu'nda ondan sonra giriyoruz ve bu da 2026 senesinde özellikle cesur aşkların yılı olacağını gösteriyor sevgili arkadaşlar. Yıl boyunca Venüs bazen Jüpiter ile böyle güzel ondan sonra açılar yapacak ve fırsatlar çıkacak karşımıza. Kimi zaman Satürn'le böyle güzel kontaklar yapıp belki de sağlam uzun süreli ilişkiler ya da evlilikle ilgili adım atma konusunda işaretler ondan sonra etkiler ortaya çıkartacak. Bazen böyle Uranüs'te açılar yapacak. Ani şok edici sürpriz, elektrikli böyle vup birden ondan sonra aşkla ilgili bir takım meseleleri karşımıza çıkaracak. Peki aşkınızı yaşamaya hazırsanız, kalbinizi aşka açmaya hazırsanız eğer 2026 senesinin aşkla ilgili, flört etmekle ilgili güzel zamanlarını açıklıyorum. Ayrıca Bu tarihleri estetik ve güzellik için de kullanabilirsiniz. Ama tabii ki estetik ve güzellikle ilgili konularda her zaman doktorunuza ya da işte uygulama yapacağınız yere güvenmenizde fayda var. Bilginiz olsun. Bir kere 7 Ocak çevresi, 7 Ocak vereceğim tüm tarihleri artı eksi 2-3 gün gibi düşünün. Böyle not alın sevgili arkadaşlar. 7 Ocak Venüs Mars kavuşumu var. Hem de Oğlak Burcu'nda güzel ciddi ilişkiler başlatmak, ilişkiyi ciddiye almak, yeni birileriyle tanışmak, böyle flört etmek falan bunlar için böyle gayet güzel. 13 Ocak Venüs Uranüs üçgeni var gökyüzünde. Bu da ilişkilerde sürpriz, ani başlayan, hızlı başlayan, plansız başlayan, spontan karşılaşmalar, hızlı gelişmeler söz konusu olabilir. Yine 14 Ocak'ta Venüs-Satürn sekstili var. Küçük bir açı ama olsun, işe yarar her zaman. Böyle ani başlayan ilişkileri böyle sistemli, düzenli bir şeye oturtmak açısından, kalıcı bir şeylere dönüştürmek açısından yine böyle uygun ve güzel zamanlar. 21 Şubat'ta ise Venüs-Jüpiter ondan sonra üçgeni var. Güzel bir açıdır Venüs-Jüpiter üçgeninde. Hem fırsat hem para konusunda iyidir bu arada 21 Şubat civarı. Parayla ilgili böyle fırsatlar, şanslar gelebilir. Aşkla ilgili yine fırsatlar ve şanslar böyle göz kırpabilir size özellikle bu tarihler içerisinde. Venüs de Kova'da, Jüpiter'de ondan sonra destek yapan bir noktada olacak sevgili arkadaşlar. Jüpiter Yengeç, pardon Venüs Balık'ta olacak, özür dilerim. Tam da böyle duygusal, böyle su elementinin olmuş olduğu o böyle merhamet, vicdan, sahiplenme, kabule geçme, tüm bunlar böyle barışma barışma içinde böyle tatlı zamanlar, bilginiz olsun. 4 Mart'ta Venüs-Uranüs sekstili olacak. Bu da yine böyle sürpriz, birden şok edici, wow böyle olacağınız, ayaklarınızın böyle sanki yıldırım aşkı etkisi yaratabilecek zamanlar. 7 Mart'ta Venüs-Neptün kavuşumu var. Hemen bu açıdan sonra. Venüs-Neptün kavuşumu biraz riskli ama var. Bu böyle Venüs-Neptün kavuşumu aşkta kendini adamakla, aşkta erimekle, çok romantizmle çok ilişkilidir. Özellikle Venüs-Neptün kavuşumu tatlı bir açıdır ama riski şudur. Hani gerçekçi mi değil mi iyi bakmak gerekiyor altına, zeminine. Böyle eğer gerçekçi olmayan meseleler karşınıza çıkarsa dikkatli olun. Hani boş yere adım atmayın. Hani 7 Mart kötü değil ama hayal kırıklığı yaşama riski var. O yüzden biriyle karşılaştığınız zaman o kişi ne kadar gerçekçi, ne kadar samimi, ne kadar doğru olduğunu test etmek gerekiyor sadece. Uyarıyorum. 8 Mart hemen akabinde Venüs-Satürn kavuşumu var. Güzel, aslında Venüs Neptün'ü şey yapıyor, böyle nötralize ediyor bir yerde. Gerçekçi ilişkiler, ilişkilerle ilgili doğru sınırlar çizmek, doğru adımlar atmak, doğru hedefler belirlemek, stratejiler belirlemek açısından böyle güzel. 10 Mart günü Venüs-Plüto sekstili var. Oo, Venüs-Plüto çok severim. Tutkuyu çünkü şey yapar, canlandırır. Çok tutkulu aşkları, tutkulu ilişkileri, tutkulu birliktelikleri ortaya çıkartır.
Böyle biriyle tanıştığınız zaman böyle eliniz ayağınız titrer. Çok böyle güçlü bir açıdır Venüs Plüto kontakları. 12 Nisan Venüs Jüpiter sekstili var yine. Jüpiter işin içerisinde olduğu için yine böyle hem para anlamında güzeldir bu. 12 Nisan hem de böyle sürpriz, böyle hatta sekstil açıdansa böyle birileri birilerini tanıştırır. Hani böyle aracılık eder. Aa der ki bizim Mehmet var, senden çok hoşlanıyorum. Aa bizim Ayşe varmış, bak biliyor musun senden hoşlanıyormuş falan böyle. Böyle haberler de alınabilir falan. Hani böyle zamanlar aslında. Böyle 12 Nisan civarı. 30 Nisan civarı Venüs Satürn sekstili var yine. Yine böyle aracılık olabilir. Ama Venüs Satürn sekstili yine böyle sağlam kalıcı ilişkiler, uzun süreli ilişkiler, ilişkiyi sağlamlaştırmak açısından yine güzel zamanlardır. 15 Mayıs Venüs Mars. Aa, yine böyle gökyüzünün böyle iki böyle tutku ve aşkın dansı bir nevi. 15 Mayıs civarı yine ilişkilerle ilgili ondan sonra güzel bir zaman. Tutkulu ilişkiler açısından güzel bir zaman. İlişkilerde harekete geçmek, beğendiğiniz insanları gidip ondan sonra beğendiğinizi söylemek, itiraf etmek, romantik ortamlar oluşturmak, ilişkilere hız ve dinamizm kazandırmak açısından tatlı zamanlar. Bilginiz olsun. 6 Haziran Venüs Jüpiter kavuşumu var. Zaten 6 Haziran yılın en tatlı günü. Bunu iyice not edin böyle. Ajanınıza 5 yıldız falan koyun. Venüs Jüpiter kavuşumu var. Ondan sonra o yüzden yine benim sevdiğim zamanlar. İlişki, aşk, meşk, para, ondan sonra yatırım, tüm bu konularla ilgili çok tatlı zamanlar. 6 Haziran çevresi çok güzel arkadaşlar. Tatlı zamanlar, şanslı zamanlar, fırsatları bol zamanlar. 14 Haziran'da Venüs-Uranüs sekstili var. Yine aşk konusunda böyle sürpriz, beklenmedik, ani, şok edici karşılaşmanın ondan sonra olabileceği zamanlar. Hemen 16 Haziran'da Venüs-Neptün üçgeni var. Yine çok güzel, yine böyle romantik, keyifli, kendini adamak isteyeceğiniz, ilişkilerde vicdanın, merhametin ondan sonra böyle güçlü bir şekilde yer alacağı zamanlar. 23 Haziran'da Venüs-Satürn üçgeni var. Uzun soluklu kalıcı ilişkiler, ortaklıklar kurmak açısından yine tatlı ve iyi zamanlar, ilişkilerle ilgili hedefin nereye gittiğini, nereye doğru gidiyoruz meselesinde çözülebilecek zamanlar. 8 Ağustos Venüs-Plüto kontağı var. Yine sevdiğim zamanlar bunlar. Hem yatırım hem para hem aşk konusunda tutku, derinlik isteyen ilişkiler açısından güzel zamanlar Venüs-Plüto kontakları. Ben severim Venüs-Plüto kontaklarını. Tutkuyu getirir çünkü her şeyden önce. Dinamizmi getirir, derinlik getirir. Çünkü Plüton'un dokunduğu her yeri yoğunlaştırır ve derinleştirir sevgili arkadaşlar. 16 Ağustos yine böyle bir Venüs-Jüpiter sekstili var. Küçük bir açı yine böyle birileri aracılık edebilir. Aa bak senden hoşlanıyormuş falan filan böyle haberleri gelebilir belki de. Yine fırsat, daha böyle düşük fırsat ama var. Yok diyemeyiz. Ondan sonra 2 Kasım, 8 Kasım. Böyle buralarda Venüs Retrosu olabilir. Dikkatli olmakta fayda var. Dikkat ama özellikle 27 Kasım Venüs-Jüpiter sekstili yine çok tatlı ve güzel bir zaman. 11 Aralık Venüs-Mars sekstili var. Yine yılı yine böyle aşk konusunda böyle heyecanla, keyifle, tatlı tatlı bir yerden aslında kapatıyoruz sevgili arkadaşlar. Sadece hemen çok hızlı böyle bir şey kontrol edeceğim sizler için. Hazır böyle bilgisayarım önümde açık iken 2 Kasım'da Venüs Retrosu var. Aa, bence oraya dikkat. Burayı hemen kullanmayın 2 Kasım'ı. Bir sekstil açı var ama Venüs Retrosu var. 2 Kasım civarı özellikle eski partnerler, eskiler, böyle barışmak istediğiniz, görüşmek istediğiniz falan filan, hani böyle insanlar gelebilir. Eksler gelebilir daha fazla. 8 Kasım'da keza yine Venüs Retro. Mars'la yine sekstil yapacak. Gene eski aşklar, eski partnerler, eskiden ondan sonra böyle görüştüğünüz, ettiğiniz ondan sonra insanlar yine gündeme gelebilir. Eskilerin ondan sonra eskilere ihtiyacı olanlar için söylüyorum bu iki tarihi de. Bu ondan sonra kullanılabilir. 27 Kasım ve 11 Aralık'ta hiçbir retro yok. Venüs Jüpiter sekstili, Venüs Mars sekstili. Yine böyle ilişkilerden tatlı ve güzel zamanlar. Ay vallahi aşk dolu, güzel, keyifli, mutlu, şahane bir 2026 senesi dilerim sizlere. Kendinize iyi bakın sevgili arkadaşlar. Hoşça kalın.